Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dün akşam saatlerinde Gaziantep'teydi ve Gaziantep'in Yıldızları ödül törenine katıldı. Orta vadeli programa ilişkin önemli detaylar paylaştı, açıklamalar yaptı ve fiyat istikrarına değindi.
Büyümenin yavaş seyrettiği, çok önemli meydan okumaların olduğu bir dönemden geçiyoruz. Orta vadeli program bir taraftan Türkiye'de makro finansal istikrarın tesisi ve güçlendirmesi amacını taşıyor. Bir taraftan da bu küresel meydan okumaların olduğu bir dönemde Türkiye'nin tabii ki bu dönemi fırsata dönüştürmesini amaçlıyor. Orta vadeli program neyi amaçlıyor? Bir, fiyat istikrarını amaçlıyor. Mali disiplini amaçlıyor. Büyümede bir denge arayışını amaçlıyor. Cari açıkta azalmayı ve rezerv birikimini ve tabii ki bütün bunları kalıcı hale getirecek yapısal reformları içeriyor. Size vaat edebileceğimiz en büyük destek fiyat istikrarıdır. Bu programın amacı enflasyonu tek haneye indirmektir. Aylık bazdaki enflasyona odaklanalım. Çünkü yıllık bazdaki enflasyon önümüzdeki yılın ikinci yarısından itibaren çok hızlı bir şekilde düşüş trendine girecek. Mali disiplinle aslında reformlara alan açmak istiyoruz. Amacımız Türkiye'de bütçe açıklarını tekrar Maastricht kriterleri çerçevesinde yüzde üçün altına çekmek. Bu sene büyük ihtimalle O V P'nin öngörüsünden daha düşük bir açık olacak. Bizim büyümemizin önünde henüz engel oluşturacak nitelikte bir borç yüküyle karşı karşıya değiliz. Türkiye'nin çok şükür büyüme sorunu yok. Önümüzdeki dönemde gerek sıkı para politikası, gerek altın ithalatının normalleşmesi, gerekse enerjide dışa bağımlılığın azalmasıyla birlikte, yeşil dönüşümle birlikte cari açığı kalıcı olarak aşağı çekeceğiz. Ve bu bize rezerv biriktirmeye, Türkiye'nin kırılganlıklarını azaltmaya tabii ki katkı verecek. Katma değer zincirinde yukarı çıkarak cari açığı azaltacağız. Azaltmamız lazım. Ama şurada bir istatistiki gerçek. Türkiye Karadeniz'de gaz bulmuş. Üretime yeni başlıyoruz. Gabar'da gerçekten çok verimli, ciddi bir petrol bulmuşuz. Üretim başladı, hızlanıyor. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde Türkiye'nin yerli doğalgaz ve petrol üretimi Türkiye ihtiyacının yüzde yirmisine, yüzde yirmi beşine tekabül edebilir. Biz reform yaparak, katma değer zincirinde yukarı çıkarak, Gaziantep'in liderliğinde yeşil dönüşümü ve dijital dönüşümü başararak cari açığı kalıcı olarak düşürdük. Türkiye'de program karşılık görüyor, dünyada program karşılık görüyor. Yani bir güven var, bir kredibilite var. Türkiye'ye para girişi başladı. Haziran-Ekim arasında portföy yatırımı olarak, yani borsaya, tahvillere dört nokta iki milyar dolar net giriş söz konusu. Cari açık düşüyor. Son aylarda düşmeye devam edecek. Yani önümüzdeki e, şu an itibariyle tabii Ekim ayı var. Kasım Aralık'ta da önümüzdeki aylarda da düşmeye devam edecek. Yatırım taahhütlü avans kredisi. O ürünlerden birini ben üretebilirim diyorsanız veya ben ortak bulurum, teknoloji bulurum ve üretebilirim diyorsanız Türkiye üç yüz milyardan size kaynak verecek. Bunun iki yıl ödemesi olacak. T L olacak. on yıl vadeli olacak. Bankaların yapamadığını yapmaya çalışıyoruz. Ve faiz oranı da projeden ve niteliğine göre değişmekle birlikte bugünkü cari piyasa faizlerin neredeyse üçte biri düzeyinde olacak. iki bin yirmi üç yılında bizim kefil, yani verdiğimiz kefaletle, garantilerle yüz seksen dört buçuk milyar liralık kredi kullanmışsınız. on üç bin sekiz yüz yirmi firma bundan yararlanmış. Hala kullanılmayan ciddi bir alan var. Biterse biz artıracağız. Biz sizin yanınızdayız.